Arkadaşlar önemli, öyle deme bak abi. Hayırlısı bu önemli. <laughs> Ama çok güzel abi. <laughs> Arkadaşlar öncelikle Allah herkesi hayırlı insana karşılaştırsın bir. Bunu neden söylüyorum? Bu videonun sonunda anlayacaksınız. Biz de bu arabayla ilgili ufak bir problem yaşadık. İşte yaşadığımız problem bizimle alakalı değil, yaşadığımız eksperle alakalı bir problem. Mutlaka sizin de başınıza gelmiştir. Biz de örnek olarak bunu çekiyoruz. Siz de en azından bu videoyu izlerseniz tedbirli olun diye söylüyorum. Şimdi arkadaşlar bu araba 2017 model 1.4 jump paket Hyundai i20. Arabada sadece bir parça tam boya var, 4 tane lokal boya var. Arabanın içi dışı çok temiz. Lakin araba şimdi biz ekspere gitmeden önceki hikayeyi size anlatayım. Arabayı bir tane galerici bir arkadaş bizi aradı. Dedi ki bu araba bize ne olur? Ben dedi ufak bir karla satmayı düşünüyorum dedi. Biz de kendisini kırmadık. Arkadaş da Bursa'da mı galericiydi? Neyse gün geldi. O günde işte galerici bizi arayan arkadaşın da şey olmuş. Çocukları rahatsızlanmış. Hastaneye gitmiş. Allah şifa versin. Hani herkese de bize de. <laughs> Neyse. Sonra baktım bu sefer arabayı alacak olan galerici alan arkadaş değil, aracı olan arkadaş bizi aradı. Konum attı. Biz de ayaklarına gittik. Ama şimdi bir arabayı bir malını adamı ayağına götürdüğünüzde ne hikmetse kıymeti düşüyor. Bu benim hayatımda olduğu ikinci tecrübem. Daha önce bir Opel Astra götürmüştüm. Ta Bursa'dan Gebze'ye. Adam oraya burada anlaştığımız fiyata gittik ama orada absürt kusurlar bulmaya çalışıp da fiyatını bozmaya çalıştı. Biz bugün çok muzdarip olduk. Aynı hatayı bu arabada da başımıza geldi. Aslında götürürken de şüpheliydim. Acaba gitsem mi gitmesem mi diye. Art niyetten değil. Arabaya götürdüğüm zaman arkadaşlar adam otomobil benim ayağıma geldi de nasıl olsa ben bu fiyatı indiririm mantığı yapıyor. Hoş bir şey değil. Yani bunu siz de olsa siz de yapmayın. Bir fiyatı anlaştıysanız telefonda o pazarlığı bozmayın. Ekstra bir şey çıkarsa eksperde o zaman tabii hakkınız olan neyse onu da alın. Neyse bizi bu arabaya arkadaşlar götürdük. Arkadaş bir konum attı, biz yerine gittik. Ekspere gittik. Bu alacak alan arkadaş da çalışan kendi halinde. İyi bir insan, temiz bir insan ama hareketleri böyle çok korkak. Hani nasıl diyeyim, ne derler öyle, tedirgin. Eksper'e gittik. Eksper dedi ki, şimdi bizim bildiğimiz bir eksper vardı. Hem meşhur. Hani ismini vermeyeceğim. Maşallah çok iyi inceliyorlar. Bir tane Renault Clio vardı bizde. Sensör sensör deyip durduk. Onu size anlatacağım. <laughs> Şimdi biz ekspere gittik arkadaşlar. Araç ekspere girdi. Ekspere girdiğinde şimdi dıştan arabayı sildiler, baktılar. Tabii boyalar bizim dediğimiz gibi çıktı. Hare bir şey çıkmadı. Çok şükür.
Altını kaldır, arabayı lifte kaldırdılar. Altta hani böyle şimdi bu araba sonuçta 2017 model bir araba. İster istemez illaki altın taş vurukları olur. Bak bunu söylüyorum, olur. Kalkıp da 2008 yaşındaki bir arabada mükemmel performans beklerseniz hata yapmış olursunuz. Bu aracı eksperci arkadaş lifte kaldırdı. Alt inceleme yapmaya başladı. Teker teker ışık ışık tutmuş. Şurada şu var, şurada şu var, şurada şu var diyor. Normal hani altta bir koruma sacı var ya. O koruma sacının, tamam mı? Şu kadarcık bir ezik var. Adamı aracı alacak kişi çağırıyor. Gel gel diyor. Geliyor adam. Bak bak görüyor musun diyor. Bak burada vuruk var diyor. Ben şöyle baktım arabaya. Adamı baktım. Ne yapmaya çalışıyor dedim yani. Bilerek mi yapıyor acaba? Adam şimdi öyle deyince bu sefer adam işkilendi. Zaten adam tedirgin. Arabadan anlamıyor. Neyse sonra ön takıma geldi. Arkadaşlar bu arabanın şu tamponu değişik. Bayan bir şoförde aldığımız arkadaş. Şu tamponu değişik. Tamponu vur. Şunun altında bir tampon demiri vardır altında. Tampon demiri ezik. Önemsiz. Bu tampon demirini değiştirebilirsiniz. Değiştirseniz de çok da önemli bir faktör değil araba konusunda. Bunu arabacı olan arkadaşlar iyi bilir. Tampon da önemli bir unsur değil. Plastik aksam olarak geçiyor. Marşpiyerler de öyledir. Bunu her seferinde söylüyoruz. Bu arabanın altını kaldırdı ya arkadaşlar. Bu altında biz hani araba pazartesi günü ekspere girecek alım için. Biz adamla çünkü hangi gün anlaşmıştık? Allah alem cuma günü bizi aramıştı. Biz pazartesi günü için anlaştık ekspere girecekti ya da cumartesi söylemiş olabilir. Neyse Serhat abime söyledim. Serhat abi dedim şu arabayı bir götürür müsün dedim. Hani alt takımına baktır. Varsa bir eksiklik kusur. Hani biz yaptıralım ki hani orada yüzümüz kara çıkmasın. Mahcup olmayalım. Bir de arabanın altını sağ olsun pırıl pırıl yapmış canım abim. Güzel abim. <laughs> Bakma öyle bana. <laughs> Arabanın altına gitmiş arkadaş, şanzımanı var öyle bir yapmış ki altını temizlemiş ki pırıl pırıl yapmış kendisi. Neyse. Zonanın zırt dediği yere geldik. Bizi orada bozan şey. Şimdi bir arabayı arkadaşlar her ekspere götürmeyin. Vallahi götürmeyin. Yani bir adam markası vardır diye çok iyi olduğu anlamına gelmiyor. Bildiğiniz, güvendiğiniz, ustalığı iyi olan bir ekspere götürün. Bak markası, modeli önemli değil. Tabii ki TSE damga olması şart. Çünkü hak talep edemezsiniz öbür türlü merdiven altı olduğunda ama bu dediğimiz hani TSE olan, onaylı olan ekspere götürün, hak talep etme şansınız var. Şimdi arabanın altını kaldırıyor arkadaşlar. Şanzıman bloğuna baktı arkadaş. Şanzıman takozu, altta şöyle bir demir parçası var. Şanzıman takozunu değiştirmişler dedi.
Şanzıman bloğunda işlem var dedi. Arkadaş şunu demeye çalıştı. Yani şanzıman bloğu kırılmış. Oraya bir parça kaynak yapmışlar. Altına da demiri takmışlar. Şamtom takmışlar. Doğru mu Sanat abi? Öyle değil mi abi? Yanlış söylemedim.
Şanzıman takozu dedi ki arkadaşlar o şanzıman bloğu işlemli. Sonra adamı çağırdı. Tabii biz de gittik yanına. Şöyle yine inceliyor arkadaş. Şöyle baktı dedi ki bak bak görüyor mu dedi. Bak tabir de böyle ha. Adam öyle bir konuşuyor ki resmen diyor ki bu arabayı alma. Böyle konuşuyor. Bak bak diyor. Görüyor musun diyor. Şurası diyor farklı boya yapmışlar diyor. Bak bu boyayla bu boya eşit değil diyor. Arkadaşlar bu arabanın şanzıman bloğu alüminyum. Doğru mu abi?
Neyse biz bu arkadaşlara o eksperde biraz hani şeyle münakaşa yaşadık. Dedik ki bak biz bu arabanın eksper raporu bizde var. Biz ekspere sokup bu arabayı aldık. Ki onlara da gösterdik. Bak dedik. Şimdi o alacak olan arkadaş iyice zaten işkilen, zaten adam tedirgindi. İyice işi bozdu. Ondan sonra velhasıl kelam bu sefer ne oldu? Yanında bir tane daha genç var değil mi Serhat abi? Bir tane daha biri var. Bir genç arkadaş geldi. Biz size işte siz bize söylediğiniz şekilde araba çıkmadı dedi. Eksper parası ödeyeceksiniz dedi. Orada ama iyi sabrettik. Vallahi sabrettik. Şimdi arkadaşlar para pul bir kenara. Bak arabanın maddi boyutu kazancı bir kenara. Ama orada isminiz bir kez lekelendi mi, şerefiniz iki paralık oldu mu, dünyalar da sizin olsa hiçbir kıymeti yok. Şu işi yaparken vallahi billahi diyorum, kılı kırk ya yarmıyoruz mu abi? İnceni bincini, hatta arabayı aldığımızda eksikleri varsa bazen eksikleri adam aldığımız kişilerden parasını düşmeden dahi biz yaptırıp adamla o şekilde teslim etmeye çalışıyoruz. Diyoruz ki hani bu insanlar bizden araba aldıkları zaman kalkıp da mahcup olmayalım bir. Ondan sonra bu arkadaş dedi ki şanzıman buranın işlemleri var. Bu sefer biz ekstra parasını mecbur biz ödedik. Oradan çıktık. İster istemez insanın siniri çok bozuluyor. Yani para dediğim gibi bir kenara ama insanın oradaki o duruşu, çünkü sizi arayan da bir galerici, siz de bir galericisiniz. İster istemez lekeliyorsunuz. Hoş bir pozisyon, hoş bir durum olmadı. Sonra Serhat abi bunu şeye götürdü. Arabayı arkadaşlar işkilendi. Şanzımancıya götürdü. Şanzımancıya arkadaşlar kaldırdı. Adam şöyle şanzımana baktı. Dedi ki şanzımancı abimiz, ustamız. Eğer ki bu arabanın şanzıman bloğu işlemliyse ben dedi sıfır şanzıman takacağım söz. O arkadaş kimse de onu buraya getirin dedi. Tabi yani bu saatten sonra artık götürmenin de bir anlamı yok. Çünkü iş bozuldu. Adama karşı da mahcup olduk. Doğru mu Serhat abi? Aynen o şekilde değil mi? Bu sefer ne oldu biliyor musunuz arkadaşlar? Biz o eksper olan bayinin bölge müdürünü aradık. Bölge müdürünü aradık. Ona dedik ki bak böyle böyle bir durum oldu. Adamlar bizim işimizi bozdu. Bizi mahcup etti adama karşı. Hani bunu nasıl telafi etmeyi düşünüyorsunuz? Yani siz bu çalışan arkadaşla ilgili. Bir de adam şunu söylüyor. Diyor ki Osman Gazi Şube'ye git. Oradaki diyor, eksper raporunu söyle. Onu diyor da şey yapsın, düzelsinler. Abi Allah aşkına iş mi yani? Sen kalkıp eksper raporunu yok düzenle et de falan filan yani. Velhasıl kelam arkadaşlar eksper raporu ben düzenlesem ne olur, düzenlemesem ne olur? Zaten adım rezil olduk abi. Yani zaten orada rezil olmuşuz. Sen düzenlesen ne olur, düzenlemesen ne olur? Allah aşkına şimdi söylediği laf da değil. Zaten bir daha tövbe. Yani o başka bir adamla gelip arabamı alsa o bayiye götüreceğim dese ben müsaade etmem. Asla müsaade etmem. Diyor ki bir de diyor ki sonra ne demişti abi? Zaten biz o şubeli problem yaşıyoruz demiş değil mi? Ya sen madem o şubeli problem yaşıyorsan sen o adamı oraya niye tutuyorsun ki yani? Bu da saçma değil mi? Benim gibi Allah birkaç kişi orada adam adı lekelenmiştir. Boş boşuna gitmiştir. Ekstra parası ödemiştir yani. Ya da ne yapmıştır? Gitmiş adam fiyatına düşmüştür. Olmayan şey yüzünden. O yüzden arkadaşlar, eksperci kardeşlerime söylüyorum burada. Lütfen. Bilmiyorsanız dahi bilmiş gibi yapmayın. Biliyorsanız biliyorum deyin, bilmiyorsanız en azından bir ustayı arayın, görüntülü arayın. Bak burada böyle bir işlem var. Acaba bu bizim tam ettiğimiz gibi Tahmin ettiğimiz gibi mi değil mi? Doğru mu abi? Dedim işte bir bilsen bir bilen danış. Yani o eksperci kardeşime söylüyorum, biliyormuş gibi yapmayın. Biliyorsanız söyleyin. Bilmiyorsanız susun. Ya da bilmiyorsanız dahi dediğim gibi en azından birbirine sorun. Var mı böyle bir şey, yok mu? Hakikaten bu boy ölçüm cihazı alıp da boy ölçmek gibi değildir ki. Araba sadece boyuna ibaret değil ki. Altın bunun bir türlü mekaniği var. Velhasıl kelam arkadaşlar biz oradan çıktık. Galerici olan bizi ilk arayan arkadaş gelmemişti ya. Serhat abim sağ olsun, abi dedim onu da ara bilsin. Hani bizi yanlış tanımasın en azından. Gökhan abi aradı. Sağ olsun, bundan ona selam olsun. Gökhan abi aradı. Gökhan abi dedi ki bak böyle böyle bir durum oldu. Eksperci arkadaş bize böyle söyledi. Biz bu arabayı şanzımancıya götürdük ama şanzımancı bize bunu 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 söyledi. Hani dedi bak bize dedi şanzımancı mahcup etti. O arkadaş bizi yanlış tanıdı. Sana biz söylüyor, sen durumu bil. Sağ olsun o da esnaf olan bir adam. Adam bize söyledi abi ben sizi az çok tanıdım dedi. Sıkıntı yapmayın size dedi. Ben zaten orada olmuş olsaydım bu böyle olmazdı dedi. Az çok ben de anlıyorum dedi o çünkü hani mekanik işlemden. Ondan sonra kusura bakmayın dedi. O gün de benim çok da hastaydı. Hastaneye götürmek zorundaydım. Gelemedim dedi. Ondan sonra ben o arkadaşa da zaten ayrıca söyledim dedi gerekeni de. Siz de bizim için benim yani bizim için de sizden gönlünüz rahat olsun dedi. Hani biz sizden razıyız dedi. İnşallah tekrardan görüşürüz dedi. Velhasılı kelam arkadaşlar bu iş böyle, bu ticaret bu şekilde bozuldu. Keşke bozulmasaydı. Bir daha söylüyorum. Mal elinizde olduğu müddetçe illaki bir alana mutlaka çıkar. Ama öyle ama böyle. Ama 3 aşağı 5 yukarı illa çıkar ama kalkıp da sizi eğer bu şekilde rezil ederlerse işte iş işten geçiyor yani. Bu sefer o mal altın da olsa, anlatabildim, mücevherat da olsa sizin orada o isminiz lekeleniyorsa artık o iş orada hani hiçbir kıymeti yok. Şimdi o adam limon garaj deseler, ona sorsalar bir mekanda, mecliste, bu sefer diyecek ki bak ben bu adamlar bana dedim, bana böyle böyle dediler diyecek yani. Hoş bir şey değil yani. Vallahi bak o arkadaşlara ben eksper kardeşlerime hani kendilerine rica ediyorum. En azından biliyormuş gibi yapmayın. Vallahi bak insanla ekmeği oynuyorsunuz. Hiç yaptığınız hoş bir şey değil. Bu sefer isim lekeliyorsunuz. Bu isim lekelenmesinin bedeli hani ödenmez. Velhasıl kelam arkadaşlar bu videodan bu kadar. İnşallah size o daha önce ilk attığımız videoda Clio'daki sensör muhabbetini onu da paylaşacağım. Arkadaşlar o sensör değilmiş. <laughs> Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.